Fatura ve irsaliye modülü içerisinde yer alan Kopyala 2 özelliği sayesinde farklı şirketleriniz arasında fatura ve irsaliye kopyalama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. İki modül içerisinde de yapılacak işlemler aynıdır. Biz yurt içi satış faturasını örnek alarak fatura kopyalama işlemlerinin nasıl yapıldığını inceleyelim. Kopyalamak istediğimiz faturaları kontrol tuşu yardımıyla seçim yapalım. Alt tarafta yer alan seçilenleri kopyala butonuna basarak kopyalamak istediğimiz dizini seçelim. Daha sonra kopya kaydı aktarmak istediğimiz şirketle programı çalıştırıyoruz. Kopyalamak istediğimiz kayıt türüne göre bir form açıyoruz ve işlemler alanında yer alan Kopyala 2 alanına giriyoruz. Kopyasını oluşturduğumuz FKD uzantılı dosyayı seçip Aç butonuna basıyoruz. Oluşacak yeni faturalarda fatura numaralarını yeniden vermek istiyorsanız bu seçeneği işaretleyebilir. Farklı bir tarihle kayıt olmalarını istiyorsanız fatura tarihini yeniden ver seçeneğini işaretleyerek kaydolmasını istediğiniz tarih bilgisini belirtiniz. Tamam butonuna basarak işlemi tamamlıyoruz. Kopyaladığımız faturalar yeni şirketimize aktarıldı. Eğer seçim yaptığımız cari ve stok kodları işlem yaptığımız şirkette kayıtlı değil ise program cari ve stok kartlarını da yeni şirkette kaydetmiş oldu.